Bu kadar iddialı konuşuyorum çünkü şu an bu video için Hollanda'ya geldik. Hollanda ufak bir ülke olmasına rağmen rüzgarı, güneşi farklı yönleriyle sonuna kadar kullanan bir ülke. Evlerin çatısı, işte tarımsal GES'in üstü. Biz burada yüzer GES'i, iki farklı yüzer GES'e gitmeye çalışacağız. Drone görüntüleri de çektik tabii Burak'la beraber.
Türkiye'de yok mu hala abi? Bana kaç kişi soruyordu o zamanlarda yapacağız diye.
Çok az. Çok az, birkaç tane örnek var sadece. Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size diye başladığım belki yüzlerce video oldu. Ama bu hakikaten farklı videolardan bir tanesi olacak. Ama tek başıma değilim. Bu taraflar oldukça yeşil ama bu taraflar daha mühendis ağırlıklı bir kadrodayız.
Herkese merhabalar.
Burak Bey ve yüzer GES konusunda bugün çok kıymetli bir içerik yapacağız size. Bakın tam videoya başladık. Güneş de
Şansımıza. Üretim başlamıştır şu anda, evet.
ışığımızı verdi.
Güzel.
Şu an her şey yolunda. Burak, videoma öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Tekrardan merhabalar. Daha önce Türkiye'de buluştuk seninle.
Evet.
Stüdyondaydık. O zaman biraz teorik olarak anlatmıştık hani yaptığımız işleri. Şimdi de geldin ve göreceksin. Bir tane bir projemi göstereceğim sana.
Gerçekten çok keyifli, sessiz, sakin, huzurlu. İstanbul'dan gelen birisi için hakikaten önce bir senaryoya alışmak zor oluyor.
Çok sıkıcı ya. <laughs> Kaostan sonra.
<laughs> Tabii Burak 4 senedir burada olduğu için artık sıkıldı ama biz burada yüzer GES'i, iki farklı yüzer GES'e gitmeye çalışacağız.
Biz sıkıldık. <laughs>
Drone görüntüleri de çektik tabii Burak'la beraber.
Normalde bir de tarım GES projesi var benim yaptığım ama onu yaptığımız yani müşteri çiftçi, biraz sıkıntılı bir adam. Hayvan kafaları falan sergisi var. Ve adamdan korkuyorum gitmeye. Şimdi gelip ona şey yapamıyor. Kurumsal bir yer değil ama çok zengin bir adamdı. Yaklaşık 1.9 metre yüksekliğinde ona tarım GES yaptık. Yaklaşık 20 megawattlık bir proje. Nijmegen yolunu bilenler varsa yolun bütün o kenarında yüksek gerilim hattının yanı o benim eski projem.
Hı hı.
Hani bir deneyeceğim orayı da. Belki oradan da geçeceğiz. Oradan da bir tarım GES, yüzen GES hani örnek olsun. Belki insanların hani böyle farkındalığını artırırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok tekniğe boğulmayacağım yani. Hani böyle teknik detayları açtım işte SLD'leri falan da gerek yok.
Evet.
Niye bu kullanılıyor? Mesela güneş görmeyen ülkeden bahsediyor. Şöyle gökyüzünü göster abi. Yani full bulut her yer. Bakın güneşi görseniz dua ediyorsunuz değil mi? Yazın burada o kadar çok güneş olmuyor. Hava kapalı çoğunlukla. Ya peki niye bu insanlar güneş panelleri kuruyor? Her yerde rüzgar türbinleri var arkalarda. Oralara da gideriz. Çok fazla işte hem yani okyanusun ortasında var içinde hem de karada var.
Hı hı.
İki türlü var zaten. Zaten rüzgar mantıklı. Burası rüzgar oluyor ama güneş niye? Biraz kafa patlatırız ona.
Kesinlikle. Bir de bu tarz böyle spesifik projeleri anlatmak da önemli. Ülkede tabii ki çok yüz ölçüm olarak çok büyük bir yer değil burası. Ama her yeri kullanmaya çalışıyorlar.
Değil. Evet.
Bu mantığı da anlatmak lazım. Bu proje mesela burada yakınında hemen seralar var. Onları besliyor, doğru mu?
Tabii ki. Zaten bir de Microsoft'un muydu? IBM'in mini data center'ı var burada. Bize söylemişlerdi.
Hı hı.
O zaman inşaat halindeydi. 4 yıl falan önce. Onun da enerji ihtiyacı olacak. Zaten şu an mesela benim hani şu an enerji depolamadayım ben. Güneşte değilim ama UPS, enerji depolama, BES'ler yapıyoruz.
Aha.
Ama temel müşterilerimiz artık data center'lar olmaya başladı. Zaten bunlar bir kombinasyon. Niye burayı seçiyorlar? Su soğutma yöntemleri falan var data center'lar için.
Hı hı.
Neden buna ihtiyaçları var? Çünkü tabii ki nükleer deneyenler de var. Yani hatta duymuşsunuzdur Facebook Zuckerberg kendi küçük nükleer şeylerini yapacaklar. Ne diyorlar onlara, böyle küçük modüler nükleer mi diyorlar?
Mobil.
Mobil yani bir nevi. Modüler, çok hakim değilim o kadar ama daha böyle küçük boyutlu data center beslemek için. Ama bunlar da hala bizim elimizde bir alternatif. Burası 2.4 megawatt arkadaşlar gördüğünüzde. Bakın ama O&M'e güzel yapılmamış. Panellerin üstünde lekeler görüyor musun Kerem Hocam?
Evet.
Sen de görüyorsun, izleyici de görecektir. Ön panellerde kuş kakaları var. Burada bu arada şunu anlatacağım. Hani insanlar şunu soruyor. Şimdi sen geldin buradaki kanalın, gölün ortasında bunu yaptın. Bu doğal hayata zarar vermez mi, değil mi? Bak bu güzel bir soru. Vermiyor. Sen de gördün. Biraz daha ileri yürüyelim abi. Çok fazla canlı türü görecekler.
Evet, yürüyerek devam edelim.
Sen böyle bu tarafı da çekebilirsin. Biz de alabilirsin.
Aha.
Çok fazla canlı türü var. Hala yaşıyorlar. Onlar için aslında dinlenme, gölgelenme, hatta yumurta bırakma yerleri oluyor. Biz çok sık görüyorduk. O panellerin altına gölge olduğu için hocam hayvanlar yumurtalarını bırakıyordu, yuva yapıyordu. Tabii ki bunlara göre bu dizayn yapılıyor. Yani mesela buradaki dalgaya göre, tabii denizin ortasındakiyle bu aynı mühendislik hesabına sahip değil.
Burada daha rahatız.
Daha rahatız. Çünkü niye? Durgun bir su. Ama sen bunu gidip de okyanusu yaparsan, benim arkadaşım da o işleri tasarlıyor, Alper diye burada mühendis. O da elini kolunu kırdı, geçmiş olsun diyeyim ona da. O da mesela onun tasarımlarını yaparken hesapları var bunların. Mesela bunların altında nasıl başladık bu projeye öyle anlatayım ben sana. Öncelikle abi beton bloklarımız geldi. Beton bloklar bunların altında bu sistemi hareket etmemesini sağlayan, burayı tutan beton bloklar. 1 tonluktu. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum şimdi, yalan olmasın, 4 yıl oldu.
Hı hı.
Hesaba göre atıyorum. Şurada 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 diyor beton blok. Bunun asıl olayı bunların abi halat mı diyelim Türkçe, halatları var, anchor'ları. Beton bloklar, çapalar çok doğru abi.
Çapa.
Bildiğin yani denizcilikte kullandığımız gibi şu sistemleri yaptıktan sonra zaten bunlar abi puzzle gibi bak. Şöyle göreceksin. Yani biz bunu bir anda yapmadık.
Hı hı.
Peki evet, modüler ve biz bunu nasıl suya indirdik bak onu anlatayım.
Modüler bir yapı.
O zamanın şartlarıyla ve imkanlarıyla, çünkü çok deneyseldi yüzen GES. Benim ilk projem. İlk projemde beni buraya gönderdiler. Hiçbir şey bilmiyorum güneşe dair, düşün yani. Deneye deneye buraya bir platform kurduk. Burada bizim ofislerimiz vardı. Buradaki platform, yüksek masalar vardı böyle. Ve şurası bak kaydırak gibi, görüyor musun?
Evet.
Bunlar yoktu buradaki şey. Biz buradan burada birleştirip bu plastik parçalarını, dubaları diyelim, üstüne de panellerini koyup bunları böyle küçük puzzle gibi. Hatta fotoğraftan hemen göstereyim. Şu projeleri de buldum, açtım. Şimdi bak görüyor musunuz ekranımda? Blok blok gönderdik. Bunların abi blok blok biz buraya şeylerini ekledik yani. İçeride birleştirme yaptık. Bildiğin bakın blok 1, blok 2, blok 3, blok 4, blok 5, blok 6. Bu çizime göre biz bunları tabii ki blok 4'ü en önce gönderdik. Sonra bu aralarını içeride birleştirdik. Zaten bu su çok yüksek değil.
Hı hı.
Onlara özel ısı korumalı bir şey aldık işçileri. Ne derler onu? Termal denizcilik şeyleri aldık. Sonra abi onları yaptıktan sonra zaten elektrik işine geçiyorsun. Yani bunun mekanik kısmı çok daha kolay. Bak hiç temizlenmemiş, görüyor musun? Bak Panelin neredeyse abi yarısı gitmiş. İzleyiciler de görecek zaten. Yarısı gitmiş neredeyse. Maalesef o önemi iyi yapılmamış. İleride zaten otlar da göreceğiz. Bayağı çıkmış.
Günün sonunda kurmakla iş bitmiyor. Tam aksine başlıyor.
Kurmak da bitmiyor. Başlıyor. Temizliğini yapman lazım.
Takip etmen gerekir.
Bakımını yapman lazım. Mesela buralara geleceksin. Bu çalılar ya da ağaçlar gölge yapıyor mu? Kontrolünü yapacaksın. Çünkü bu hassas bir sistem bu arada söyleyeyim. Türkiye'de yok mu hala abi? Bana kaç kişi soruyordu o zamanlarda yapacağız diye.
Çok az. Çok az. Birkaç tane örnek var sadece.
Mesela bunun artısı ne? Bir kere panelleri soğuttuğu için, tamam mı? Doğal cooling oluyor aslında.
Hı hı.
Elektronik cihazlarda ısıyı sevmez ya, verimi düşer. Verimini artırıyor. Ya bu kesinlikle bilinen bir şey. Panellerin verimi artıyor. Suyun alkol oluşumu önleniyor ve doğal hayata da gölge yapıyor ve suyun buharlaşmasını önlüyor bu bir yandan da.
Hı hı.
Yani buradaki su buharlaşmıyor. Bence Türkiye'de de yetkililerin bunu düşünmesi lazım.
Barajların üstüne çok önemli detay olabilir.
Barajlara.
Bakılmalı.
Hatta şöyle diyeyim Kerem Hocam, siyah toplar gördün mü hiç barajlarda? Sırf su uçmasın diye barajın bir tanesi vardı Amerika Birleşik Devletleri'nde sanırım. Üstünü tamamen siyah toplarla kaplıyorlar. Simsiyah.
Hı hı.
Hani su buharlaşmasın diye. Ha bu arada invertörlerimizi göstereyim. Karşı tarafta. Ya burada kazma kürek işi çok az oluyor. O güzel. Şuradan gelen DC kablolar burada invertörle evriliyor AC'ye. AC'den bizim buradan çıkışımız var. Şu köşeden şuraya gel abi istersen. Bir de ileride bizim invertör bankımız var. Bank diye geçiyor. Böyle gölge falan yaptırdılar.
Şu ileride.
Evet. Dümdüz karşıya kadar oradaki DC'leri de toplayıp tamamen panoya giriyorduk. Mesela bak burada daha çok göreceksiniz. Kuşlar falan var abi. Bayağı leylekler, kuşlar, farklı türler hala yaşıyorlar. Panel olarak da neyi kullandığımıza bakıyorum şimdi. İsim vermemde mahsur var mı?
Hiç sıkıntı yok.
Jinko'nun JKM 385 72 watt diye geçiyor, volt diye geçiyor. Bu modül tipini kullanmışız. Eski bir tip bu.
Tabii half cut o zaman yok.
Toplamda yok.
60 ve 72 hücreli paneller var. Burada 72 hücreli panel kullanılmış.
72 hücreli olandan. 2.4 megawatt yaklaşık DC kapasitemiz. İnvertör sayımız 18 tane. Bu ilk baştaki yerde 6 idi yanlış hatırlamıyorsam. Orada da 12 tane olması gerek. Öyle bir bölmüştük burayı. Kapasite olarak burası daha büyük sağ taraf. Yani şöyle diyebilirim hatta. İlk gördüğümüz yer var ya az önce çektiğimiz yer.
Hı hı.
Small Lake diye ayırmışız biz bunu. 831 kVp diyeyim ben sana. Öbür tarafta şimdi bu büyük çektiğimiz yerde 1663.20 kW peak toplamda. Ama ikisi de tabii ki aynı yeri besliyor. Ayrı ayrı bir sistem değil.
Hı hı.
Bak görüyor musun? Kuşlar bayağı yuva yapıyor. Ama bak yine göreceksin. O önemi iyi yapılmamış büyük ihtimal. Tabii ki o bizlik bir sorun değil.
Hı hı.
Handover'ını yapmışız biz yani devir teslimini falan testini vermişiz. Ama bak burada panellerin yüzü gerçekten kirli. Yani bu yüzden dolayı bence özellikle su şeylerinde doğayla çok teması olan yerlerde buna çok dikkat edilmesi lazım. Hani mesela belki çekeriz o tarım GES'i 2 metre yükseklikte oraya bir kuş gelip de yuva yapamaz.
Hı hı.
Yağmur zaten temizliyor. Çok sık yağmur yağıyor bu ülkede. O yüzden böyle bir panel temizliği gerekmiyor ama şu anda yani pek de iyi değil. Mesela otlar çıkmış aralardan görüyor musunuz?
Evet.
Otlar sonuçta gölgelenme yapıyor. Şu anda ben de bunun izleme şeyleri olmadığı için ben sana veri veremiyorum haliyle.
Yo, bence şu an Senden yeterince veri aldık. Bence çok güzel oldu ve bu farkındalığı oluşturmak için de
Trafomuz da şu karşıda abi. Ha, yandaki seraları da gösterebilirsin. Sen de gördün.
tabii tabii kesinlikle.
Yapay güneşle üretemedikleri şey yok zaten. Hollanda dünyada ikinci ülke tarımda. Keza bak ışıkları yanıyor ve bunlar nasıl enerji tüketiyordur sen tahmin ediyorsun yani. Ya bunların beslenmesi lazım bir şekilde.
Kesinlikle.
O yüzden burası hem kuzeyde olduğu için Medemblik diye bir yerdeyiz. Amsterdam'ın üstünde. Çok fazla rüzgar türbinleri ve çok fazla güneş santralleri göreceksiniz. Bu bir tanesi. Bu bizim bitirdiğimiz proje. Ha mesela burada ya Anchor çok pahalı bir malzeme. Bize Norveç'ten geldiğini hatırlıyorum. Çünkü çelik oluyor falan galiba. Böyle özel bir malzeme ve esneme payı olması lazım. Hani çok fazla tutmuyor ya, böyle biraz salınım yapabilecek. O sorun değil. Zaten bu paneller ona göre şey olabilir abi.
Hı hı.
Ama bu plastik dubaları falan artık Türkiye'de falan her yerde üretirler. Bunlar Polonya'dan geliyordu. Ben eminim, biliyorum çünkü. Polonya'da üretiliyordu. Biz burada platformlar kurduk. Orası bitti. Sonra buraya geçtik. Burada da yine tahtadan kendimizi böyle el yapım platform kurup blokları yapıp suya ittirdik. Yaptık, suya ittirdik ve bunları içeride birleştirdik. Temel mantık tabii ki bu. Hat şemalarına baktığında SLD'lerine falan çok benzer zaten bloklar var. Blokları ona göre konfigüre ediyorsun değil mi? Stringlerimizi mantıken dizilerimizi.
Hı hı.
Çok fark yok ama gördüğün gibi genel olarak yani suyun üstünde olması bence Türkiye'de de düşünülmesi gereken bir şey Kerem Hocam. Çünkü Türkiye'de bir sürü barajımız var ve Türkiye su kıtlığı yaşayan bir ülke. Buharlaşıp da uçuyor bazı su değil mi? Yani buharlaşıyor. Ve bu malzeme bununla bence kaplanabilir. Bilmiyorum tabii. Neden hala tam olarak geçmedi, yönetmelikler oturmadı mı?
Biz de bu duruma farkındalık oluşturmak için zaten bu tarz videolar yapıyoruz. Kalktık Hollanda'ya geldik. Bak yüzer ges böyle yapılıyor. Bak böyle bir aksiyonun içerisinde aktif olarak kullanılıyor. Bakın işte seraların aydınlatması şu an buradan karşılanıyor gibi. Bunlar önemli detaylar. Farkındalığı oluşturmak, üzerimize düşen görevi yapmamız gerekir.
Evet, yani direkt seraya gidiyor mu? Yanlışım olmasın ama buradaki data center'a gittiğine eminim. Çünkü çok büyük enerji tüketiyordu. Ya hiç yoktan yakındaki bir data center'ı beslese bile bence güzel bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü bildiğiniz gibi dünya şu anda deli gibi enerji tüketimine gidiyor yapay zeka ile birlikte. Bizim her aramamız, sen de kullanıyorsun ben de, o sunucuları yoruyor ve enerji tüketimi çok fazla. O yüzden dolayı bu tarz bence destekleyici enerji şeylerinin tabii ki nükleer bence de olması lazım. Tabii ki önü açılması lazım. Ama Türkiye gibi bir ülke düşünsene, daha nükleer santralimiz yok. Yapım aşamasında yapıldıktan sonra her şey oldu bitti olmayacak. Anlaşmalar var, işte ne bileyim bazı teknik detaylar var, teknoloji transferi var. Halihazırda elimizde şu varken bunu yapabiliriz bence. Yani nükleeri tamam bir yandan geliştirelim.
Kesinlikle.
Bunlarla da kömürü elimine edip destekleyici sistemler yapalım. Rüzgar, güneş ve depolama sistemleri özellikle BES'lerle. İşte daha geçen yeni bir tane bitirdik abi. 4 çarpı 100, 225 kWh kilowatt hour. Yani adam çiftçi, tarım.
Bildiğin marul üretiyor Albert Heijn'a burada. Ama adamın çatısında 3000'e yakın paneli var. BESS sistemi var. Ve BESS'te de trade yapacak. Yani ticaret yapacak. Hani çiftçi bile burada vizyonlu. İşte az önce bahsettiğim tarım GES kurduğumuz adam çiftçi. Altına tarıma devam edecek. Üstü de enerji üretip para kazanayım diyor. Yani yatırımı düşünen insanlar burada çiftçiler abi.
Hı hı.
Veya atıyorum büyük firmalar, onların çatıları. Biz burayı kurduğumuzda da işte müşterimiz vardı tabii ki. Çiftçi değildi ama yine vizyonlu birisiydi. Adam Hollanda'nın ilklerinden birini yaptı. Bak 4 yıldır da kusursuz çalışıyor. Yanma durumu yok. Bazı videolar geliyor işte yangın çıkma. Evet, Çin'de oldu. En büyük kurulan vardı bir tane, hatırlıyor musun? Çin'deki en büyük yüzen GES yandı. Birbirine girdi falan. Ama bu iyi bir mühendislikle yapılırsa böyle olması imkansız abi. Hani okyanusun ortasına daha iyi olsa iyi bir mühendislikle yapılırsa ki o da durgun sudaydı. Şu anda böyle bir sıkıntımız yok. Sadece şuradaki bir temizlik yapılacak buraya. Kontrol edilecek. Kablolar kontrol edilecek.
Aradaki bitkiler temizlenecek.
Bitkiler temizlenecek.
İlk günkü gibi olmasa da oraya yakın bir durum oluşacak.
Kabloları yakın alırsın. Evet.
Dilersen diğer şeye de geçelim.
Şimdi diğerine geçelim. Yol üstünde bir tane şeye uğrayacağız.
Bir başka.
Bir köprüden geçeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Yolu ikiye yarıyor. Bir tarafın nasıl işte kara parçası yarattıklarını, burada da var böyle eskiden suymuş oralar. Tarıma nasıl önem verdiklerini göstereceğiz. Gördüğümüzü anlatacağız orada da.
Harika. Video devam ediyor.
Sonra Kerem Bey'le de bir video daha kaydedeceğiz. O da bizim YouTube'da. Biz de YouTuber'ız. <laughs> Kerem Hoca ile ben bu iş yapıp YouTuber'lık yapan iki insanız galiba. Başka yok. Ona da bir video çekeceğiz. Gelecek Bilimde kanalında olacak. Alta linkini ekler. Orada da Kerem Hocam'la Türkiye'deki enerji sektörünü konuşacağız. Benim hakim olmadığım. Soracağım. Bayağı bir cevaplar alacağım herhalde.
Sohbet edeceğiz.
Aynen.
Hatta şeyi de konuşabiliriz belki, Hollanda yaşam, gençlerin buraya gelmesi. İlk videomuzda konuşmuştuk bunu.
Tabii ki olur olur. Sıkıntı yok. Olur.
Tecrübelerini de dinlemek isteriz.
Tamam.
Videomuz son sürat devam edecek. Hızlıca diğer santrale gideceğiz tabii. Siz videoda 3 saniyede gideceksiniz. Biz biraz <laughs> zaman alacak.
Biz biraz bir yarım saatimiz var. Kerem Hocam bir rüzgar var ya, çok soğuk burada. Ha sen kartalını yap, tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Kartalı.
Biz de yapalım. Bize Kanarya. <laughs> Kanarya da babacım nasıl saldırayım diyor da.
<laughs>
Hocam çok serin burası ya. Bayağı üşüdük biz.
Evet. Vantilatörler açık kalmış diye mi?
Belediyemiz işte çalışıyor bizim Amsterdam Belediyesi. Buraya klima taktırdık. Vantilatör.
Güzel olmuş.
Ya bayağı püfür püfür okyanustan gelen havayı Amsterdam'a doğru gönderiyor da bizim eve gelemiyor.
<laughs>
Orada kuruluma başladılar abi.
Güzel güzel.
<laughs>
Valla gerçekten deniz üstü rüzgar türbinleri de ayrı bir konu, ayrı bir başlık. Bununla ilgili daha önce de çok kıymetli bir konuğum vardı, Dolunay Hanım. Burada yerinde bizzat görmekte fark yarattı. Hollanda ufak bir ülke olmasına rağmen rüzgarı, güneşi farklı yönleriyle sonuna kadar kullanan bir ülke. Evlerin çatısı, işte tarımsal GES'in üstü kaldırmışlar.
Onu da çektik, şansa gördük yani denk geldi.
Çektik, denk geldi konu. Evet.
Çünkü seninle o çekim yaptığımız yer genişliyordu, oradaki tarım yeri.
Ama adam büyüdükçe enerji ihtiyacı da artıyor ve çözüm sunuyorlar. Diyorlar ki tarım GES. Muhtemelen öyle oldu ve tepesindeki çekimi de sen yaptın, güzel oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle o görüntüleri de zaten ekranda görüyor olacaksınız şimdi.
Buraya drone biraz zor olabilir. Belki yasak da olabilir. Bir de riskli. Gerek yok.
Şu an evet, yani bizim küçük mini drone'umuzu burada riske atmaya bence gerek yok.
Hiç risk yapmayalım onu. Elde bir tane var zaten. Aynen.
Aslında olsa çok güzel olurdu. Yakınına kadar gitmek belki fayda sağlardı ama hakikaten yolun üstünde görünce hızlıca durmak istedik.
Bir duralım dedik. Bu arada yolun üstü dediğimiz, biz denizin üstündeyiz şu anda arkadaşlar. Burası aslında şuradan okyanusa doğru gidiyor. Yani bu çekim yaptığımız yer yol. Yolun arka tarafı tekrardan deniz aslında. Burası da tamamen kapatılmış. Az önce Kerem Bey'e de anlattım. Yavaş yavaş kara parçası oluşturuyorlar aslında. Burası artık kapalı bir göl gibi olacak. Normalde denizdi ve burası açıktı. Ama su baskınlarından sonra 1950'lerde mi 80'lerde mi oluyordu? İşte set koyuyorlar en öne. Daha sonra bu yolu yapıyorlar. O set dalgaları yavaşlatıyor. Şimdi önümüz zaten yine sete giden deniz arka taraf. Burada da kenara yakın yerlerdeki suları pompalayarak az önce çekim yaptığımız yerler var ya.
Evet.
Muhtemelen oradaki yerler de eskiden suydu, denizdi. Ve sonra onları pompalayıp kara parçası oluşturup tarıma döndürüyorlar. Tarım için kullanılıyor. Hatta bunların işte sana da söylediğim cümleleri var. God created the world but we Dutch created the Netherlands falan böyle. Yani ya burayı biz yaptık diyor adamlar.
Evet.
O karayı birleştirecekler. Belki de bundan 50 yıl sonra buraların hepsi birleşmiş bir şekilde kara parçası olacak. Tabii bunu yaparken enerji ihtiyacı artıyor. Ülkeyi büyütmeye çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Ve sürekli yeni yatırımlar yapıyorlar. İnovasyonlar yapıyorlar. Gördüğün gibi off-grid konusu, offshore konusunda da çok pardon, bayağı gelişmişler. Burası bir taraf, bir de Amsterdam, Rotterdam'ın orada da çok fazla var.
Kesinlikle ben de zaten yeşile doyuyorsunuz öyle bir yer. Bizim hep Ayder örneğini veriyoruz belki.
Ayder.
<laughs> Ayder gibi değil mi?
Aynen. <laughs>
Sen de videolarında çok kullanıyorsun onu. Tabii bizde de çok yeşil alanlar var. Hollanda'da bolca yeşilin olduğu bir yer ve böyle rüzgar türbinleri olunca da onu da göstermek istedik. Yüzergesi çektik. Dolu dolu Hollanda turu sanki şey anlatır gibi oldu.
Ya böyle gezme, yeme içme programı olur ya, onlar yemek çeker.
<laughs> Böyle programlar var ya. Evet evet. Şuraya gideceğiz, orada yemek yiyeceğiz falan gibi oldu.
Bizim yemek de bu.
Kesinlikle.
Güneş panelleri, işte rüzgar türbinleri.
Kesinlikle çok keyifli, güzel oldu. Alanda da oturup dinlenebileceğiniz böyle.
Daha şurada da offshore'lar var. Bak arka tarafı izleyici göremez, sen görüyorsun.
Evet. Evet. Onları arabadan gelirken çektiğim görsellerle şu an ekrandaki izleyicimizi de buluşturacağız.
Devasa.
Her tarafı doldurmuşlar. Çok net bir şekilde.
Türkiye'de çok var mı diye sormuştum aslında.
Çok yok aslında ama bununla ilgili çalışmalar oluyor.
Şu an çok yok değil mi?
O videomuzun linkini de konuyu merak edenler için Dolunay Hanım'la yapmış olduğum videonun linkini de açıklamaya koyarım. Farklı prosedürleri olan, farklı bir iç dinamiği olan, yani karadaki rüzgar türbiniyle denizdeki sistematikler bambaşka. Bunu ben öğrendim.
Muhtemelen çok farklıdır değil mi?
Evet, onunla alakalı merak edenler için açıklama kısmına linki bırakırız.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.